Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. Ya Londra'ya kaçırılan yolsuzluk paraları? otuz Haziran iki bin yirmi beş günü yüz on iki acili arayan Ü D A, annesi Seher Alaçam ile aynı evde yaşayan ve iki bin dörtten beri tanıdığı Hüseyin Gün'ün İngiltere, İsrail ve A B D'li istihbaratçılarla ilişkisi olduğunu, kriptolu telefonlarla konuşmalar yaptığını, Soros Vakfı ile Özbekistan ve Kırgızistan gibi ülkelerde halk ayaklanmaları organize ettiğini ihbar etti. Ü D A'nın teslim ettiği kriptolu telefonlar, flash bellek ve sim kartlar, dijital materyaller, el yazması notlar ve günlükler üzerinden genişleyen casusluk operasyonu, Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan, Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasıyla farklı bir boyut kazandı. Kazandıkları otuz bir Mart seçimleri sonrası çalışmışlar dört Temmuz günü tutuklanmasının ardından delillerin ortaya çıkmasıyla geçen hafta başlayan operasyon kapsamında Hüseyin Gün itirafçı oldu. Telefon rehberinde kayıtlı olan hem İngiliz M I altı hem A B D'li C I A hem de İsrail Gizli Servisi Mossad'da üst düzey yöneticileri ve saha elemanlarıyla ilişkisini itiraf etti. Öte yandan otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimleri sonrası ilişki kurduğu Necati Özkan'ın İ B B'nin kurumsal e-mail adres ve şifrelerine ulaşmasını sağlayarak belediyenin tüm yazışmaları ile veri tabanına erişim sağladıklarını, süreç içerisinde hazırladıkları raporları Özkan üzerinden Ekrem İmamoğlu'na yolladıklarını söyledi. C I A'ci olduğunu biliyordu. Hüseyin Gün, Necati Özkan'a raporları hazırlayan kişinin eski bir C I A çalışanı olan Aaron Barr olduğunu ve neler yaptıklarını savcılık ifadesinde şöyle anlattı. OSINT yani açık kaynak istihbaratı programı vardı. Bu program şemsiye programdır. Bu şemsiyenin altında dark web gibi internette hassas bilgiye ulaşabileceğiniz bilgiler vardır. Bu internetin yer altıdır. Necati Özkan bana OSINT'e bir bakmamı istedi. O sitede yaptığımız araştırmada İ B B'ye ait çok sayıda kurumsal mail ve şifreler vardı. Bu mail ve şifreler belediyenin en derinliklerindeki bilgiye ulaşabilme kabiliyeti veriyordu. Burada belediye içi yazışmalar ve bilgi akışı görülebiliyordu. Ancak sadece bilgi temini vardı. Herhangi bir müdahale yapılamıyordu. Necati Özkan OSINT alemine hakimdi. Ben de zaten ofisteyken genel bir bilgilendirme yapmıştım. Dolayısıyla Necati Özkan da oradaki verilerin neyle neye mal olabileceğini bilebilecek durumdaydı.
Gizli bilgilere sızmışlar. Hüseyin Gün, yüz yirmi yedi sayfalık emniyet ifadesinde de şunları anlattı. Ben kendisine Aaron Barr'dan bahsettim. Eski bir C I A çalışanı olduğunu ve Anonymous'la bir dönem mücadele ettiğini ve siber konularında istihbarat analizinde çok etkili olduğunu söyledim. O da veriler üzerinde araştırma yapmamı ve kendilerine raporlama yapmamı istemişti. Bu görüşme sonrasında ben hazırlanan raporları Wickr programı üzerinden kendisine gönderdim. O da Ekrem İmamoğlu'na iletti. Ekrem İmamoğlu bu raporlardan haberdardı. Raporlar tamamen Aaron Barr yönetiminde bulunan teknik ekip tarafından hazırlanırdı. Rakip olarak bulunan parti destekçilerinin kendi aralarındaki yazışmaları Aaron Barr ve teknik ekip tarafından analiz edilir ve oluşabilecek olumsuz haberlere karşı önlem alırdı. Bu verilerin gizli, insanların özel yazışmalarından da oluşan verilerden analiz edildiğini Necati Özkan isimli şahıs da bilirdi. Ben bu konuda aldığım riskleri Necati ve kampanyada bulunan kişilerin, hatta Ekrem İmamoğlu'na bile Necati Özkan üzerinden aktarmıştım. Yani yalnızca İ B B'nin verilerine değil, rakip parti destekçilerinin gizli yazışmalarına da erişip Özkan ve İmamoğlu'nu raporladıklarını itiraf etti. Yani karşımızda Hüseyin Gün isminde İngiliz istihbaratı M I altıya çalışan C I A ve Mossad bağlantılı tam anlamıyla bir casus var ve onunla işbirliği yapanlar var. Ertan Yıldız, Londra bağlantısını anlattı. dört Temmuz iki bin yirmi beş günü tutuklanan İngiliz istihbaratı M I altıya çalışan Hüseyin Gün'den ele geçirilen deliller ve itirafları sonrası tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun İngiltere bağlantısı aklıma takıldı. on dört Kasım iki bin on dokuzda Derin İngiltere'nin düşünce kuruluşu Chatham House'u ziyaret eden, yedi Aralık iki bin yirmi bir günü İ B B'de makamında ağırladığı İngiliz Büyükelçisi ile yirmi dört Ocak iki bin yirmi ikide yolların kapandığı kış gününde gizlice Balıkçı'da buluşan İmamoğlu'yla İngiltere arasında ilişkiyi en somut anlatan kişilerden birisi de Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediyesi Başkanlığından itibaren on yıl boyunca yanında olan kasası, sırdaşı, yol arkadaşı, dostu olan Ertan Yıldız'dı. on dokuz Mart'ta İ B B'ye yönelik yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrası İmamoğlu'yla beraber tutuklanan C H P'li Ertan Yıldız, etkin pişmanlıktan yararlanarak verdiği ifadede yüz milyonlarca dolarlık hafriyat vurgunu hakkında şunları söylemişti. Yapılanma alanı Cebeci hafriyat alanıdır. Bu yapının bir ayağında Fatih Keleş bulunmaktaydı. Fatih Keleş ve İbrahim Bülbüllü, Murat Gülİbrahimoğlu ile birlikte Cebeci döküm sahalarından gelen sıcak paranın kontrolünü sağlıyorlardı. İ B B üzerinden dolgu alanı izni Murat Gülİbrahimoğlu'nun şirketlerine verilmiştir.
Buraya giden hafriyat yaklaşık İstanbul'un tüm hafriyatının yüzde yetmişidir. Buranın yıllık cirosu yüz elli ila iki yüz milyon dolar civarındadır. Bu paraların bir kısmı Ekrem İmamoğlu'nundur. Bu şahıs Fatih Keleş aracılığıyla Ekrem İmamoğlu ile toplantılar yapmış ve bu izinleri almıştır. Ekrem İmamoğlu döküm sahası alanındaki işlerin gayri resmi eşit ortağıdır. iki bin yirmi dört yılının sonlarında operasyon iddiaları çıkmaya başlanınca Murat Gülibrahimoğlu'nun elde ettikleri paraları kendi urtesine geçirerek kaçacağı endişesiyle bu şahıstan paraların istendiğini duydum. Fakat Murat Gülibrahimoğlu'nun paraların büyük bir kısmını vermediğini duydum. Zaten iki bin yirmi beş yılı Mart ayı gibi de kendisi yurt dışına kaçtı. Londra'da olduğunu duydum. Londra'da ciddi bir parası olduğunu, bu paraların da yarısının Ekrem İmamoğlu'nun olduğunu tahmin ediyorum. Bu para tahminimce birkaç yüz milyon dolardır. Bu operasyonlar neticesinde belediye, dolayısıyla kamu çok ciddi zarara uğramıştır. Ekrem İmamoğlu'nun bir diğer kasası ve suç ortağı olan Murat Gülibrahimoğlu, operasyonlardan önce yurt dışına kaçtı. Murat Ongun'un gizli ortağı olan Emrah Bağdatlı gibi İngiltere'de firari olduğu bilinen Murat Gülibrahimoğlu hakkında da Adalet Bakanlığı'nın talebiyle kırmızı bülten çıkarıldı. Firarilere ulaşılırsa yolsuzluk paralarına da ulaşılır. Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. Salih Tuna, Sabah Gazetesi. Seçim kazanmanın dijital sırrı. Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde C H P'nin İ B B adayı olarak Ekrem İmamoğlu'nun adı henüz açıklandığında çalışma arkadaşlarından C H P'li bir dostuma Dan diye sormuştum. Ekrem Bey vatana ihanet etmez değil mi? Bu nasıl soru? Alt tarafı belediye başkanlığı seçimi demeyin. Zira Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren Cumhurbaşkanı olmaya hazırlandığını veya hazırladıklarını, İ B B Başkanlığı'nın sadece bir vasıta veya basamak olduğunu biliyordum. Herkes de şunu biliyordu. Ekrem Bey'in on beş Temmuz'da çok sorunlu tweetleri vardı. Saygıdeğer eşi Dilek Hanımefendi de beyinsizler demişti FETÖ işgaline direnenlere. Ayrıca ne hikmetse tüm müstevli başkentlerinin ve tüm terör örgütlerinin desteğini kazanmıştı. Demem o ki durduk yere öyle sersem sepet soru sormadım. Zaten İmamoğlu'nun çalışma arkadaşı da cevap olarak taç giyen baş akıllanır dedi de onca ısrarıma rağmen başka bir şey demedi. Dürüst, sözüne güvenilir bir arkadaştı. Benim için belirleyici kıymet, hükmün vatana sadakat olduğunu bildiği halde İmamoğlu'na kefil olmamıştı.
Hüseyin Gün'ün itiraflarını okuyunca bu anekdot aklıma geldi. Lakin üç bakanın fotoğrafı muhabbetinden bir şey anlamadım. Bakan fotoğraflarını servis etmek nasıl casusluk konusu olabilir? Araya karıştırılan yabancılaştırma efekti midir bu, yoksa itibarsızlaştırma maymuncuğu mu bilemedim. Benim bildiğim şudur. Dün NATO briefingleriyle akıl verenler bugün veri analizi diye dolaşıyor. Yöntem daha ince, daha steril. Tank yok, kurşun yok ama etiketi, algoritması, uygulaması var. Hüseyin Gün denilen zatın itirafları, Türkiye'nin dijital kuşatılma biçiminin ibretlik bir örneği gibi. Adamın telefon rehberinde de yok yok. M B altı Başkanı Richard Moore'dan C I A mensuplarına, Mossad subaylarından eski İngiliz generallerine kadar bir dolu istihbaratçı. Bir hobi olarak istihbaratçı numarası biriktirmiyordur herhalde. Devir değişti. Dış güçler artık sınır geçmiyor, veri tabanına giriyor. Bayrak taşımıyorlar, sunucu taşıyorlar. İ B B veri tabanının dark web üzerinde yer alıp almadığına baktık. İstanbul Belediyesi veri tabanı kopyalama riskini azaltmak için dijital ordumuzu aktive ettik diyen Hüseyin Gün gibiler de bunların piyonları olsa gerek. İddialara bakılırsa dijital politika hattı şöyle çalışmış. C I A'da görev yapmış Aaron Barr rapor hazırlamış. Gün bu raporu Necati Özkan'a iletmiş, Özkan da İmamoğlu'na. Şunu da hatırlayalım. Rand Corporation adlı Amerikan düşünce kuruluşu iki bin on dokuz öncesi bir raporunda yeni bir siyasi profil tarif etmiş, Erdoğan'ın karşısına en uygun aday olarak İmamoğlu'nu koymuştu. Sizin anlayacağınız mesele sadece dijital analiz değil, yabancı zihnin Türk seçmeninin zihninde laboratuvar kurmasıydı. Bir yanda veri madenciliğini özgürlük diye pazarlayan Batı aklı, öte yanda hala afiş asıp kahvehane gezen yerli siyaset. Bir yanda seçmeni dijital mikroskopla inceleyen algı operatörleri ve psikometri uzmanları, öte yanda hala saha anketiyle nabız yoklayan partiler. Demem o ki eski dünyanın refleksleriyle çalışanların seçmeni ekran arkasında kodlara bölen veri casuslarına karşı seçim kazanma ihtimalleri var mı? Yeni vesayet artık askeri değil, dijital. Kodla geliyor, algoritmayla yayılıyor, demokrasi hukukun üstünlüğü kılıfıyla servis ediliyor. Her şey değişti ama müstevlilerin Türkiye'yi yönlendirme arzusu hiç değişmedi. Salih Tuna, Sabah Gazetesi.